Merhaba ve hoş geldiniz. Elimizdeki kaynakları derinlemesine incelediğimiz bu sohbete başlıyoruz. Bugün masamızda sizin de bizimle paylaştığınız Yılmaz Demir'in Alevi Örgütleri, Temsil Krizinden Kurumsal İnşaya başlıklı e, oldukça kapsamlı analizi var. Şimdi bu analize dalmamızın sebebi şu, Alevi örgütlerinde bir süredir devam eden bir temsil ve güven krizi olduğu konuşuluyor. Biz de bu metin üzerinden krizin kökeninde ne var onu anlamaya çalışacağız. Sorun hani sıkça iddia edildiği gibi sadece birkaç yöneticinin hatası mı yoksa buzdağının görünmeyen yüzünde çok daha derin yapısal problemler mi yatıyor?
Ve analiz tam da bu noktada çok kışkırtıcı bir iddiayla başlıyor aslında. Diyor ki, aylardır hatta yıllardır süren tartışmalara bir bakın, genellikle kişiler ahlaki duruşlar ve kişisel çekişmeler üzerine odaklanıyor. Yazar ise bunun bir tuzak olduğunu öne sürüyor. Enerjimizi yanlış yere harcıyoruz diyor. Asıl mesele, yani kurumların işleyişini sağlayan o görünmez sistemin, kurumsal yapının kendisinin bozuk olduğu gerçeği gözden kaçırılıyor. Yani sorunu kişiselleştirmek, sistemi sorgulamaktan kaçmanın en kolay yolu haline gelmiş. İsterseniz bu iddiayı temel alarak o yapının derinliklerine şöyle bir inelim.
Bu gerçekten de çok güçlü bir başlangıç. Perspektifi tamamen değiştiriyor. Yani yazar aslında kimin suçlu olduğunu sormayı bırakın, sistemin nerede ve neden tekrar tekrar aynı sorunları ürettiğini sorun mu demek istiyor.
Tam olarak bu.
Bu tabii çok daha zor bir soru. O zaman bu teşhisle başlayalım. Metinde krizin en belirgin semptomları olarak neler öne çıkıyor?
Ee, en net semptom, yazarın söylem ve eylem arasındaki makasın tehlikeli bir şekilde açılması olarak tanımladığı durum.
Söylem ve eylem arasındaki makas.
Aynen. Yani kürsülerden söylenen o büyük laflar, verilen sözleriyle kurumların gerçekte ürettiği işler arasında hani devasa bir uçurum var. Bu durumda doğal olarak tabanda, yani topluluğun kendisinde ciddi bir güven erozyonuna yol açmış. İşin en çarpıcı yanı ise bu güvensizliğin artık kurumların kendi iç mekanizmalarıyla çözülemiyor olması. Analizde belirtildiği gibi sorunlar o kadar kangren olmuş ki çözüm cemevlerinde veya kurultaylarda değil, adliye koridorlarında, mahkemelerde aranır hale gelmiş.
Oo.
Bu, bir sivil toplum yapısı için aslında iflasın ilanı gibi bir şey.
Bir cemaat veya topluluk içi meselenin mahkemeye taşınması, evet gerçekten de içerideki tüm diyalog ve çözüm mekanizmalarının tükendiğini gösteriyor.
Peki yazarın bu noktada getirdiği eleştiri ne? Yani bu duruma nasıl gelindiğine dair ne söylüyor?
İşte burada o en baştaki noktaya geri dönüyoruz. Yazar diyor ki, bu mahkeme süreçleri bile yine kişisel suçlamalar üzerinden yürüyor. Bu da kutuplaşmayı daha da arttırmaktan ve asıl sorunun üzerine örtmekten başka bir işe yaramıyor.
Anlıyorum.
Eleştiriyi kişisel ve ahlaki yargılardan uzaklaştırıp tamamen sisteme yöneltmemiz gerektiğini savunuyor. Yani bu kişi neden böyle yaptı yerine sistemimiz bir kişinin bu davranışı sergilemesine nasıl izin verdi sorusunu sormalıyız. Odaklanmamız gereken şeyler şeffaflık, hesap verilebilirlik, liyakat gibi elle tutulur, ölçülebilir göstergeler olmalı. Ancak o zaman kalıcı çözümler üretebiliriz diyor.
Anladım. Yani yazar adeta bir yapı mühendisi gibi davranıp binanın sallanmasının nedenini kolonlardaki çatlaklarda arıyor. İçindeki mobilyaların yerini değiştirmiyor. Peki analize göre bu yapıyı taşıyan ama aynı zamanda zayıflatan o beş temel sütun tam olarak neler? Gelin ilk sütunla başlayalım.
Elbette. İlk ve belki de en temel sütun, yönetişim ve hesap verebilirlik. Zaten bütün güven krizinin de ana kaynağı burası. Analizde altı çizilen en büyük eksiklik, bağımsız denetim mekanizmalarının olmaması. Düşünün, bir kuruma bağış yapıyorsunuz veya aidat ediyorsunuz. Bu paranın nereye nasıl harcandığını gösteren, dışarıdan bağımsız bir göz tarafından onaylanmış, şeffaf bir raporlama standardı yok.
Hı hı.
Kararların nasıl alındığı, hangi kriterlere göre yönetici atandığı belli değil. Bu belirsizlik ortamı en iyi niyetli yöneticiyi bile zan altında bırakır ve güvensizliği körükler.
Bu çok temel bir nokta. Yani biz iyi insanız, bize güvenin demenin artık yetmediği.
Yetmiyor.
Hmm, işte rakamlar, işte raporlar, sistemimiz bu yüzden güvenilir demenin gerektiği bir noktadayız. Peki bu durum diğer sorunları nasıl tetikliyor? Mesela ikinci sütun olan hukuki kazanımlar ve kurumsal çıktılarla bir bağlantısı var mı? Çünkü kağıt üzerinde Alevi örgütlerinin kamu tüzel kişiliği gibi önemli statüler kazandığını biliyoruz. Bu bir başarı değil mi?
Tam da bu yüzden ilginç bir nokta bu. Yazar bu kazanımların çoğunlukla sembolik kaldığını ve somut bir faydaya dönüşmediğini iddia ediyor. Şöyle bir benzetme yapabiliriz. Size son model bir arabanın anahtarını veriyorlar. Bu büyük bir zafer.
Evet.
Ama onunla hiçbir yere gidemiyorsunuz. İşte bu hukuki statülerde biraz böyle olmuş. Kazanılmış ama bu statünün içini dolduracak, onu topluluk için somut projelere, hizmetlere dönüştürecek profesyonel kadrolar, sürdürülebilir organizasyon yapıları ve ölçülebilir hedefler sistematik olarak geliştirilmemiş.
Altyapı yok. Bu benzetme durumu çok iyi özetledi. Yani bir ünvan kazanılmış ama o ünvanın gerektirdiği işlevi yerine getirecek altyapı yok. Bu da biraz itiraz edesim geliyor ama. Yani bu statüleri kazanmak bile başlı başına büyük bir siyasi mücadele değil mi? Yazar bu kazanımları biraz küçümsemiyor mu?
Harika bir soru.
Yazar aslında kazanımı küçümsemiyor. Kazanımın potansiyelinin boşa harcanmasını eleştiriyor. Diyor ki, evet bu statü çok değerli ama eğer bunu takip eden on yıl içinde bu statüyü kullanarak şu kadar öğrenciye burs verdik, şu kadar kültürel proje ürettik, topluma şu faydaları sağladık diyemiyorsanız, o zaman o büyük zafer zamanla anlamını yitirir ve içi boş bir övünç kaynağına dönüşür.
Doğru.
İşte o en başta konuştuğumuz yönetişim ve hesap verilebilirlik sütunundaki zayıflık tam olarak burada ikinci sütunu da çürütüyor.
Hı hı.
Çünkü iyi bir yönetişim olsa bu kazanımların performansı da ölçülür ve sorgulanırdı.
Ve sanırım konu buradan en kritik yerlerden birine, üçüncü sütuna bağlanıyor. Eğitim politikaları ve müfredatın niteliği. İşte burası gerçekten can alıcı. Analizde üniversitelerdeki Alevilik derslerinin ve bu alanda öğretmen yetiştiren programların Aleviliğin kendi özgün kimliğini yansıtmadığı belirtiliyor. Hatta yazar çok daha ileri gidip bunun uzun vadede bir gönüllü asimilasyon riski taşıdığını söylüyor. Bu çok ağır bir iddia.
Çok ağır ve bir o kadar da önemli bir iddia. Çünkü gönüllü asimilasyon dediğimiz şey dışarıdan bir baskıyla olan bir şey değil.
Evet.
Bu çok daha sinsi bir süreç. Bir topluluğun kendi çocuklarına ve gençlerine sunduğu eğitim materyalleri kendi özgün kimliğini, tarihini, felsefesini yansıtmadığında o yeni neslin zamanla kendi kimliğine yabancılaşmasıdır. Kaynağa göre mevcut müfredatların içeriği ağırlıklı olarak ya Şiilik merkezli ya da Sünni İslam perspektifinden Aleviliğe bakan bir yapıda.
Anladım.
Aleviliğin kendi binlerce yıllık sözlü geleneği, ritüel zenginliği, düşünsel derinliği gibi konuları disiplinler arası bir yaklaşımla ele alan kurumsal materyaller üretilmemiş. Hal böyle olunca devletin üniversitesinde Aleviliği öğrenen bir genç aslında kendi inancının başkaları tarafından yorumlanmış bir versiyonunu öğreniyor. Ve zamanla bu yorumu içselleştirebilir.
Yani aslında kendi hikayeni anlatma şansın varken başkasının senin hakkında yazdığı hikayeyi okutmak gibi bir şey bu. Ve bu kimliğin gelecek nesillere aktarılmasında bir kırılmaya yol açabilir. Bu eğitim konusu.
Kesinlikle.
Hı hı. Bizi doğrudan dördüncü sütuna, yani akademik birimler ve bilimsel üretim konusuna getiriyor sanırım. Çünkü iyi bir müfredat için onu besleyecek akademik bilgiye ihtiyaç var.
Kesinlikle. İkisi birbirine tamamen bağlı. Analizde Alevi kurumları bünyesinde kurulan enstitülerin araştırma merkezlerinin isimlerinin olduğu ama işlevlerinin olmadığı iddia ediliyor. Yani yine o adı var kendi yok durumuyla karşı karşıyayız.
Hmm.
Akademik bir dünyanın meşruiyetinin temeli nedir? Hakemli dergilerde yayın yapmak, uluslararası konferanslar düzenlemek, herkesin erişimine açık raporlar yayınlamak, disiplinler arası proje üretmektir. Kaynak, bu göstergelerin sistematik bir şekilde ortaya konulamadığını vurguluyor. Yani bir enstitü kurulmuş ama son beş yılda kaç tane uluslararası makale üretmiş, hangi temel kaynak eserleri yayınlamış gibi soruların cevabı yok. Bu da o enstitülerin birer tabela kurumuna dönüşmesi riskini beraberinde getiriyor.
Bu akademik üretim eksikliği sanırım bizi son ve ilk başta en şaşırtıcı gelen sütuna bağlıyor. Çeviri politikaları ve bilgiye erişim. Çeviri meselesinin bu kadar yapısal bir sorun olarak ele alınması benim için yeni bir bakış açısı oldu. Bu neden bu kadar önemli? Hani teknik bir detay gibi durmuyor mu?
İlk bakışta öyle gelebilir ama aslında bu, entelektüel egemenlikle ilgili çok temel bir konu. Yazar, sistematik bir kurumsal çeviri programı olmadığı için Alevilikle ilgili uluslararası literatürün Türkiye'ye aktarılmasında kontrolün kimde olduğunun belli olmadığını söylüyor.
Yani bir başıboşluk var.
Aynen. Çoğunlukla piyasa koşullarına veya ideolojik olarak belirli yayın evlerinin tercihlerine kalmış bir alan bu. Bu da şu anlama geliyor. Bazen ikincil, bazen de taraflı kaynaklar sanki alanın en temel referans metinleriymiş gibi Türkçe'ye çevrilip yaygınlaşabiliyor. Oysa olması gereken ne? Kurumların liyakatlı uzmanlardan oluşan bir kurul ile hangi temel eserlerin nasıl bir eleştirel yaklaşımla çevrileceğine karar vermesi.
Eleştirel yaklaşımla derken neyi kastediyoruz? Sadece metni çevirmek yetmiyor mu?
Yetmiyor. Kastettiği şey şu. Örneğin metnin yazıldığı tarihsel bağlamı açıklayan bir ön söz yazmak.
Anladım.
Yazarın tartışmalı iddialarına dipnotlarla şerh düşmek, metindeki bir kavramın Alevilikteki karşılığını veya farklılığını açıklayan notlar eklemek. Yani çeviriyi pasif bir aktarım olmaktan çıkarıp onu kendi bilgi birikimini inşa eden aktif bir eyleme dönüştürmek. Bu yapılmadığında bilgi üretiminde hep dışa bağımlı kalma ve başkalarının sizin hakkınızda çizdiği çerçeveyi kabul etme riskiyle karşı karşıya kalırsınız.
Anlıyorum. Beş sütunu da inceleyince aslında hepsinin birbirine ne kadar bağlı olduğu ve birindeki çatlağın diğerini nasıl zayıflattığı çok net görülüyor. Oldukça karamsar bir tablo çizildi. Peki analiz sadece teşhis koymakla mı kalıyor yoksa bir reçete de sunuyor mu?
Neyse ki sadece teşhisle kalmıyor. Analizin ikinci bölümü tamamen krizden çıkış, kurumsal inşa için stratejik adımlara ayrılmış. Ve bu bölüm teşhis edilen her bir soruna yönelik son derece somut, ölçülebilir öneriler sunuyor. Bu da metni bir şikayetname olmaktan çıkarıp bir yol haritasına dönüştürüyor.
Peki nedir bu yol haritasının temel adımları? O beş sütuna karşılık beş çözümü öneriliyor.
Tam olarak öyle. Her bir sorunlu sütunu onarmak için bir eylem planı var. Kısaca özetlemek gerekirse, birincisi denetim.
Güven krizini aşmak için tek yolun şeffaf ve düzenli olarak bağımsız kuruluşlarca yapılan mali ve idari denetimden geçtiğini söylüyor. İkincisi, performans. O sembolik kalan hukuki kazanımların somut faydaya dönüştürülmesi için ölçülebilir performans göstergeleri belirlenmeli.
Mesela?
Örneğin bu statüyü kullanarak üç yılda beş yüz gence eğitim desteği sağlayacağız gibi. Üçüncüsü, müfredat. O gönüllü asimilasyon riskine karşı Aleviliğin kendi çoğulcu ve özgün yapısını yansıtan disiplinler arası bir müfredat geliştirilmeli. Bu iş liyakatli akademisyenlerden oluşan özerk bir kurula verilmeli. Dördüncüsü, akademi. Tabela enstitüler yerine somut yayın ve proje hedefleri olan, performansı düzenli olarak ölçülen ve kamuoyuyla paylaşılan akademik birimler inşa edilmeli. Ve beşincisi, çeviri. Bilgi üretimindeki dışa bağımlılığı azaltacak, az önce bahsettiğimiz o eleştirel ve sistematik çeviri politikası hayata geçirilmeli.
Her bir çözüm doğrudan bir sorunun köküne iniyor gibi görünüyor. Peki bu adımların hayati önemde olmasının altında yatan temel felsefe ne? Mesela şeffaf denetim sadece paranın çalınmasını önlemek için mi önemli?
Hayır, çok daha fazlası. Kaynakta bunun kurumsal güveni yeniden tesis etmenin tek objektif yolu olduğu vurgulanıyor.
Tek objektif yolu.
Evet, yani denetim sadece yolsuzluğu önleyen bir mekanizma değil, aynı zamanda yönetimin iyi niyetini ve yetkinliğini ispatlayan bir meşruiyet aracıdır. Güveni yeniden inşa eder. Benzer şekilde özgün bir müfredatta sadece doğru bilgiyi aktarmakla kalmaz, yazarın deyimiyle o gönüllü asimilasyon riskine karşı en güçlü kültürel savunma hattını oluşturur. Yani her bir çözüm adımı sadece bugünün bir sorununu çözmekle kalmıyor, aynı zamanda geleceğe yönelik daha dayanıklı, daha sağlam bir kimlik ve kurum inşa etmeyi hedefliyor.
O halde toparlayacak olursak, bu derinlemesine incelemenin bize söylediği ana fikir şu sanırım: Alevi örgütlerinin yaşadığı temsil krizini aşmanın yolu, enerjiyi ve zamanı kişisel kavgalardan, kimin daha ahlaklı olduğu gibi soyut polemiklerden çekip, tamamen şeffaf, hesap verebilir, ölçülebilir hedefleri olan kurumsal projelere yönlendirmekten geçiyor.
Aynen. Kesinlikle. Özet bu. Tartışmayı kişilerin omuzlarından alıp sistemin rayları üzerine oturtmak. Yazarın da belirttiği gibi bu yapısal reformlar sadece toplumsal meşruiyeti ve güveni tazelemekle kalmayacak, aynı zamanda Alevi kimliğinin ve kurumlarının geleceğini çok daha sağlam temeller üzerine inşa edecektir. Kalıcı olan kişiler değil, doğru işleyen sistemlerdir.
Dönüştürücü etkinin ilk adımı bakış açısını buradan başlatmak.
Peki, tüm bu analizin ışığında aklıma takılan bir son soru var. Bu sadece Alevi örgütlerine özgü bir durum mu, yoksa daha genel bir ders çıkarabiliriz buradan?
Bu harika bir kapanış sorusu. Bu analizin ışığında akla şu geliyor. Bir topluluğun kendi kurumlarını şeffaf bir şekilde denetleme, eleştirme ve dönüştürme kapasitesi belki de o topluluğun kolektif geleceğini şekillendirmedeki en temel gücüdür. Ve bu ilkeler, yani şeffaflık, liyakat, hesap verilebilirlik ve performansa dayalı yönetim sadece Alevi örgütleri için değil, Türkiye'de veya dünyanın herhangi bir yerinde benzer güven krizleri yaşayan, misyonundan uzaklaşmış tüm sivil toplum yapıları için de bir çıkış modeli teşkil edebilir mi? Bu üzerine düşünmeye değer.